Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, enfes bir tarifle geldim. Muhteşem bir çörek, yumuşacık. Mutlaka deneyin derim. Görüyorsunuz ne kadar güzel olduğunu. Evet, şimdi yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, tarifimize başlarken bir paket kuru mayamızı aldık. üç çorba kaşığı toz şekerimizi de dahil ettik. bir su bardağı suyumuzu da aldık, ılık su ve bir su bardağı ılık sütümü de dahil ettim. bir çay bardağı sıvı yağ dahil ediyorum. Şeker ve maya eriyinceye kadar çırpıyoruz. iki yumurtanın birisinin sarısını üzerine ayırdım arkadaşlar. Şimdi yumurtayı da iyice bir çırpalım. Evet, iyice çırptığımıza emin olduk. Ve unumuzu dahil etmeye başlıyoruz. Evet, un, evet, unumu dahil ettim. Şimdi bu arada bir tatlı kaşığı tuz da dahil ediyorum. Yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet, bardağımızın dibinde kalan sıvı yağı tabağımıza boşaltıyoruz. Bununla tabağımızı iyice yağlıyoruz her tarafını. Hamurumu tabağıma aldım. Tabağımda, yağlı tabağımda şöyle bir çevirdim. Gördüğünüz gibi hamurum böyle hafif, çok hafif ele yapışan bir hamur. Yağ dahil ettiğimizde kendini toparlıyor. Üzerini kapatıp kırk kırk beş dakika bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz güzelce kabardı. Biz tezgahımıza az bir miktar un aldık. Hamurumuz gördüğünüz gibi harika kabardı. Bu arada ben e, hamurum için altı buçuk su bardağı un kullandım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet. Hamurumu toparlayıp tezgaha alıyorum. Evet, hamurumu tezgahıma aldım. Hamurumu üçe bölüyorum arkadaşlar.
Hamurumun içinde bezeliyorum. Evet. Şöyle güzelce yuvarladım. Kenara aldım. Evet. Şöyle kenara alıyorum. Evet. Evet, üçünü de bezeledim. Ee, biri küçük, birisi daha en küçükten biraz daha büyük. Yani eşit değil. Böyle üç tane boy boy bezemiz oluştu arkadaşlar. Ve tezgahıma bir miktar un aldım. En büyük bezemi açmaya hazırlanıyorum. Üzerine de bir miktar un aldım. Evet, en büyük bezemizden açmaya başladık. Merdane yardımıyla güzelce açıyoruz. Evet, kafi derecede açtık. Evet, oklavamızın yardımıyla kaldırıyoruz kenara. Evet, yağlı kağıdımızı serdik. Evet. Şimdi açtığımız hamurumuzu yağlı kağıdın üzerine yaydık arkadaşlar. Oda sıcaklığında erimiş olan tereyağımızdan üzerine alıyoruz.
Tereyağımızı her yerine yayalım. Evet, her tarafını tereyağıyla yağladık arkadaşlar. Şimdi kenara alıyoruz. Evet, şimdi orta büyüklükteki bezemizi açmaya başlıyoruz. Yine tezgahımıza ve hamurumuzun üzerine unumuzu aldık. Hamurumuzu güzelce açıyoruz. Evet, ikinci bezemizi de kafi derecede açtık. Oklava yardımıyla kaldırıyoruz. Evet, üzerine diğer, diğerinin üzerine alıyoruz. Evet, şimdi bunun üzerine de oda sıcaklığında erimiş tereyağımızdan sürüyoruz her yerine gelecek şekilde. Farkındaysanız bakın altta en büyük, şimdi orta büyüklükteki bezemizi açtık. Evet, her yerine gelecek şekilde tereyağımızı iyice yaydık. Şimdi bunu tekrar kenara alıyoruz. Evet, şimdi en küçük bezemizi açıyoruz arkadaşlar. Yine merdane yardımıyla açıp kafi derecede büyüttükten sonra işleme devam edeceğiz. Evet, şimdi bunu da oklava yardımıyla kaldırıyoruz. Evet, onu da açtığımız son bezemizi de en ortaya koyduk. Şimdi bunun da üzerine yine oda sıcaklığında erittiğimiz tereyağımızdan her yerine sürüyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir bardağın yardımını alıyoruz. Bardağımızı ortaya koyduk. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Yani dörde böldük hamurumuzu.
Tekrar ortadan ikiye bölüyoruz hepsini. Sarmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle sarıp ortada birleştirdik. Diğerlerini de sarıp ortaya getiriyoruz. Uçlarını diğerlerinin altına alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, işlem şu. Şuradan tekrar yapacağım. Ucunu şöyle altına aldım. Evet. Yerleştirdik. Evet, yağlı kağıdımızın fazlalıklarını kesip alıyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi şunu da güzelce takalım. Evet, üzerini kapatıyoruz. yirmi yirmi beş dakika kadar bekletiyoruz. Yani mayalanmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kafi derecede kabardı. Şimdi üzerine bir yumurta sarısı ayırmıştık. İçerisine bir çorba kaşığı süt dahil ediyoruz. Onu iyice çırpıyoruz. Süt ve yumurta sarısını karıştırdık iyice. Şimdi üzerine sürüyoruz. Narin hareketlerle. Havasını aldırmadan. Bu arada da arkadaşlar fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlıyoruz. Evet, her tarafına yumurtayı sürdüm. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişirmeye götürüyorum. Evet arkadaşlar, çıktı. İlk sıcaklığı da çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkarken üzerini örtelim. Yumuşaklığını muhafaza etsin ve alt üst ayarda yüz seksen derece alt üst ayarda pişirdik arkadaşlar. Yumuşaklığa bakar mısınız? Muhteşem. Evet. Evet, şöyle bir koparacağım. Çöreğimin güzelliğini görün. Hala dumanı tutuyor. Görüyorsunuz. Emin olun, çok lezzetli ve yumuşacık. Yapacak, yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.